Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de daha önce denemediğiniz, yiyen herkesin bir tane daha istediği nefis tatlı tarifim var. Gerçekten lezzet ve görüntü olarak herkesin baş tacı olacağı harika bir tatlı oldu. Farklı bir tatlı tarifi denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen tatlımızın yapımına geçelim. İlk olarak hamurumuzu mayalandırmak için yoğuruyoruz. Hamurum için uygun bir kabımın içerisine yarım paket kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 su bardağı ılık sütümü alıyorum. Sütünüz mutlaka ılık olsun arkadaşlar. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Mayamı aktifleştirmek için çırpıcım ile bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 adet yumurta ve yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağımı ekliyorum. Çırpıcım ile karıştırmaya bir miktar daha devam ediyorum. Artık kuru malzemelerimi içerisine eklemeye başlıyorum. İçerisine silme 3 yemek kaşığı kakao ve unumu ilave ediyorum. Unumu her videomda da belirttiğim gibi kontrollü bir şekilde ekleyip o şekilde ayarlıyorum. İlk etapta 1 su bardağı kadar unumu içerisine eleyerek ilave ettim ve çırpıcım ile yoğurma kıvamına gelene kadar karıştırdım. Daha sonra içerisine unumu ekleyip hamurumu yoğurmaya başladım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edene kadar yoğurmaya devam ettim. Bu tarifim için toplamda 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğunuz unun miktarı kalitesine ve malzemelere göre değişiklik gösterebilir. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra üzerini streç film ile kapatıyorum ve yaklaşık 45-50 dakika kadar oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de pastacı kremamı hazırlama işlemine geçiyorum. Tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez. 3 yemek kaşığı un ve 1 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Pastacı kremamın pürüzsüz bir kıvamda olması için ilk etapta kuru malzemelerimi karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 litre süt, Ve 1 adet yumurta sarımı ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynayıp koyulaşmaya başladıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilimi ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Ocağımın üzerinden alıyorum ve bir kenara koyarak iyice soğuması için bekliyorum. Bu arada hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streç filmimi açıyorum ve hamurumu yoğurarak piştikten sonra maya kokmaması için güzel bir şekilde havasını alıyorum. Bu işlemi atlamamanız gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar maya kokusu da olmayacaktır. Güzelce yoğurduktan sonra elimle sıkarak ceviz büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Ben bu şekilde bezelediğimde daha kolay bezeliyorum. Sizler farklı şekillerde de beze yapabilirsiniz. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde bezeler yapıyorum ve pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine bezelerimi diziyorum. Daha sonra üzerini temiz bir mendil ile kapatıyorum ve 15 dakika kadar tepsi mayasına bırakıyorum. Tepsi mayasını da aldıktan sonra 180-190 derecelik fırınımda yaklaşık 20-25 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Hamurlarım pişerken ben de pastacı kremamı devam ediyorum. Kremam iyice soğudu. İyice soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şantimi ilave ediyorum ve mikserimle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Sizler isterseniz bu tarif için hazır pastacı kreması da kullanabilirsiniz. Pastacı kremamı hazırlıyorum ve sıkma torbamın içerisine koyup buzdolabıma kaldırıyorum. Pastacı kremam bu tarif için fazla geldi. Yaklaşık 2 kase kadar arttı arkadaşlar. Sizler ölçüyü azaltabilirsiniz. Fırından çıkan tatlılarımın üzerini temiz bir mendille tekrar kapatıyorum ve soğuması için bekliyorum. Mendil kapatmayı unutmayalım. İyice soğuduktan sonra üzerindeki mendili alıyorum ve aralarını kesme işlemine geçiyorum. Her bir tatlımı alıyorum ve bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişti. Bütün tatlılarımı bu şekilde keserek hazırlıyorum.
İçerisi için kakaolu seviyorsanız kakaolu pastacı kreması da kullanabilirsiniz. Ben sade pastacı kreması ile hazırlamayı tercih ettim. Hepsini hazırladıktan sonra bir tanesini alıyorum. Arasını açıyorum ve içerisine pastacı kremamdan sıkma torbam ile sıkıyorum. Üzerindeki parçayı da kapatıp servis tabağımın içerisine alıyorum. Bütün tatlılarım bitene kadar aynı işlemi uygulayarak hazırlamaya devam ediyorum. Sıkma torbanız yoksa kremanızı kaşık yardımı ile de içerisine koyabilirsiniz. Tatlılarımı hazırlama işlemim bitti. Gördüğünüz gibi servis tabağımın içerisine dizdim. Artık üzerini süsleme işlemine geçiyorum. Üzerini süslemek için pudra şekeri kullandım. Pudra şekerimi elek yardımıyla tatlılarımın üzerine eleyerek süsledim. Bu aşama tamamen sizlere kalmış. Sizler eritilmiş çikolata ile de süsleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine biraz daha renk katmak için bu şekilde bir şekerleme kullandım. Her tatlımın üzerine bir tane şekerlememi koydum ve süsleme işlemini bitirdim. Tatlımı bu aşamadan sonra servis ediyorum arkadaşlar. Sizler servis etmeyecekseniz buzdolabınızda dinlendirebilirsiniz. Ben direkt servis ettim. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde. Hem çok hafif, hem çok lezzetli, hem de hazırlaması kolay, farklı bir tatlı oldu arkadaşlar. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.